Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu eğitim videosunda Gmail'de depolama alanını nasıl boşaltabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen ayarlara geçiyorum. Ayarlara geçtikten sonra uygulamalara giriyorum. Ve şimdi buradan Gmail'i bulacağım. Şu an buldum. Gmail'e girdikten sonra en altta depolama yazıyor. Buraya tıklıyorum. Depolama alanını temizleyebileceğiniz yer tam olarak burası. Ön belleği temizle dediğimde Gmail'deki depolama alanı tamamen temizlenecektir. Ve şimdi ön belleği temizle diyorum. Veriyi de sil dedikten sonra Gmail'in depolama alanı tamamen temizlenmiş oluyor. Tam olarak bu kadar basitti. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz eğitim videolarını beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.